10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 263 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 263 yazdığınız anıları sınıf ortamında sununuz. Cevap. Mahmuz ve ben geçen yaz sokakta oyun oynarken ayağıma bir taş takılmıştı. Kanamaya başlayan ayağımı sürte sürte yürürken arkamdan bir gölgenin bana doğru geldiğini gördüm. Bir köpekti. O köpek beni eve kadar takip etti. Simsiyah bir köpek idi. Adını Mahmuz koymuştum. O kadar çok alışmıştık ki birbirimize, o kaza olmasaydı hiç ayrılmayacaktık birbirimizden. Ne yazık ki yaz sonuna doğru araba çarptı. Ve Mahmuz öldü. Bazen ayağımdaki yaraya bakar ve Mahmuz için yas tutmaya devam ederim. Anıların sunumu yapılırken, sunumları aşağıdaki bilgileri göz önünde bulundurarak dinleyiniz. Dinlediğiniz konuşmamın konu akışını takip ediniz. Cevap, ettim. Konuşmacıyla göz teması kurunuz. Cevap, ettim. Konuşmacının sözünü kesmeyiniz. Cevap, kesmedim. Konuşmacıyla empati kurunuz. Cevap, ettim. Kaba ve aşırı duygusal anlatımlardan kaçınınız. Cevap, kaçındım. Sorularınızı konuşmamın sonunda sorunuz. Cevap, konuşmamın sonunda sorularınızı sorabilirsiniz. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 263 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.